Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta tek bir çubuk şeklinde e, katman kayasından gökyüzüne kadar T N T patlat, T N T koyup patlatacağız. Bakalım sonuç ne olacak? Ben açıkçası çok merak ediyorum. Şimdi sizinle beraber başlayalım. Bu arada kanala abone olup like at, videoma like atmayı unutmayın. Evet, gördüğünüz gibi bayağı fazla kazdık. Bakalım sonuç ne olacak? Ben hatta buraya kadar gelmişken burayı bir patlatayım. Almayı unuttum. Heh. Tamam. Oyun kasacak mı acaba? Evet, su geldi diye patlamamış. Şimdi buraya da bir patlatalım. Bakalım ne olacak. Of, çok sular sayesinde çok farklı bir manzara çıkmış. Çok güzel bir manzara. Evet, etrafı aydınlatalım birazcık. Ve dibe kadar gelmişiz. Hatta burada obsidyen de oluşmuş. Şimdi yukarıya doğru çıkacağım ve yukarıyı da patlatacağım. Bence yukarısı daha güzel gözükecek. Burada çok fazla su olduğu için pek de bir şey gözükmüyor. Ama bence yine manzarası güzel oldu. Heh, şimdi asıl yere geldik.
Şu meşaleyi de kıralım. Bunu gökyüzüne kadar çıkartacağız ve gece manzarasına bakacağız. Bakalım sonuç ne olacak. Ben şimdiden çok merak ettim. Bu arada yorumlarda yazın Minecraft'ta başka ne yapmamı istiyorsanız. Şuraya bir tane fener koyalım. Hatta istiyorsanız ben bir kamera kaydını durdurayım. Oyunda bir uyuyalım. Oyunda uyanınca göstereyim size. Bakalım sabah nasıl gözükecek. Evet, şimdi oyunda sabah oldu ve yukarı çıkartmaya devam edeceğim T N T'leri. Sınıra ulaşacağımız zaman patlatacağım. Şunu bir bitirebilsem. Evet, hala yukarı çıkıyoruz. Bakalım ne zaman yolun sonuna geleceğiz. Blok sınırına. Hadi bit artık. E bitti mi galiba yoksa? Evet, bitmiş, sınıra ulaştık. Artık patlatabiliriz. Bakalım nasıl gözükecek. Evet, hala aşağıya gelemedi. Ama geliyor. Tabi buralarda üst taraflarda hiç blok olmadığı için onları patlatamıyor. Etrafa gidiyor. Patlıyor. Evet, sonunda aşağıya geldik. Ve arkadaşlar, evet, sonuç bu şekilde. Aşağıdan yukarıya doğru çubuk bir şekilde yaptık. Hemen en aşağıya kadar biz bir inelim.
Bakalım ne kadar aşağı inebiliyoruz ve evet. Burada tam şuraya kadar patlattık. Hadi bit artık. Ve evet, gördüğünüz gibi bir sonuç ortaya çıktı. Şimdi çevrelere bakalım. Buraya gelmiş, burada patlamış. Demek ki arkadaşlar yerin altından en yükseğe kadar blok patlatınca çok da fazla bir etki yapmıyormuş. Bir dahaki videomuzda daha fazlasını da patlatırız. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız da sevinirim.